Merhabalar. Bugün sizinle iki gigabit internet yapacağız. Vodafone girin. Vodafone girin. Fırsatlar Dünyası na girin. Fırsatlar Dünyası na girin. Arama butonuna basın. Oyun yazın. bir gigabit basın. Bakın orada. Fırsatı kullan, basın. Kodu kopyalayın. Adrese git. Bunu indirin. Bunu indirin. Bakın. Uygulamayı açın. Burayı geçin. Burayı geçin. üç adet görev tamamlayın. Bakın sol alt köşede. üç adet görevi yaptıktan sonra kodu buraya girin. Bu videoya bin izlenme gelirse diğer bir gigabit nasıl yapıldığını paylaşırım. İyi günler.